Hepinize selam arkadaşlar, ben Hyper. Bugün sizler birlikte modlu Minecraft'ta bölüm 3'ten kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu videoda ne yapacağız? Kulelere gideceğiz, kule keseceğiz. Ondan sonra madenlere ineceğiz. O kadar. Daha bir şey yapacağımızı düşünmüyorum. Hadi şimdi bir uyuyalım. Ha, normal insana dönüşmek lazım. Dönüşelim. Evet. Oğlum yakınlarda bir şey mi var? Orayı da creeper kırdı. Sen mi varsın? Bekle, okçu olmaz. Tamam, krital vurup aldık, avladık. Evet. 10 vurdum. Tamam, benimsin. Hala yakınlarda şey var diyor. Evimin için, konuşamadım, evimizin içini aydınlatalım. Yakınlarda nerede mob var oğlum? Ben göremiyorum şahsen. Bir et abi, şuraya koyalım. Oğlum niye yetemem ben? Yakınlarda zombi falan var diyor. Ama yok. Nasıl oluyor? Bak şimdi yakınlarda bir yerde duydum zombi sesi. Öldürüm. Öldürdüm lan. Hayır. Öldüm. Sen ciddi olamazsın. En azından işaretimiz vardı. Yani işarete gidelim. Aga ya, sen ciddi misin? İyi tamam. En azından çukurda bir yerde öldüğümüz için bütün eşyalarımız oraya düşer. Eve gidelim. Bak işaret koymamız çok iyi oldu, yoksa ben bulamazdım yani evin yolunu. Evet, orada patlayacaklar diye bir korku. Benim bir de şey var. Demir set var. O yüzden Ne oluyor lan? Özürlü müsün sen ya? Bak hala uyuyamıyoruz. Oh, envanteri bir düzenleyelim. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Şöyle yapalım. Hı. Tamam, başka da yapacağımız bir şey yok. Gereksizleri chest'imize atacağım. Şöyle. Şunu da şuraya alacağım. Anlamadım ki, bende mi bir şey var aga? Normal insanım. Şimdi şuralarda şey var. Neydi? Discord'dan bildirim geliyor, çok iyi. Ay Discord demişim, Steam'den. Atmayın lan. Bu ne lan? Atma şimdi var ya. Yemin ediyorum engelleyeceğim ki şimdi onu. <laughs> Neyse, siz bu Steam seslerini duymazsınız. Duymama sebebiniz çünkü kısarım. Evet. Hala yatamıyorum oğlum bak. Biz ne biçim bir yere şey yapmışız böyle. Bak bu sefer yatamamam normal. Öyle olmaz. Karadan gidecek. Gitmem lazım. Atat Creeper. Bu ne lan bu? Lan bu normal Creeper değil. Bu bizi başka bir yere şey yaptı. Evin etrafı full şeylerle dolu, baksanıza. Evet.
Hayır, içeri girdi. Ha, tamam aldım. O bize vurmadan ben onu aldım. Tamam, bunu da aldık. Gene şey falan çıkıyor. Gereksiz item çıkıyor. Oh. Evet, ne yapalım şimdi, ne yapalım? Bu ne? Bu da oğlum, bu ne? Toprak mı bu? Vallahi hiçbir bilgim yok. O creeper da neydi öyle be? Uyuyamıyoruz mu? Mob var diyor. Bak bu creeper normal de öbür... Oğlum bu normal değil işte, başımız dönüyor. Önlü arkalı. Aa, zombi. Zombi ok fırlatıyor. Gerçekçiliğe bak. İyi vuruyor ha. Hayır hayır hayır. İyi vuruyor bu arada arkadaşlar. Yanına gidince kılıç çekiyor. Ben ne biçim bir mod yüklemişim oğlum. Oğlum bayağı da gereksiz item'ımız var. Aha. Bot yapabiliyoruz. Bot yapalım, setimizi tamamlayalım. Oğlum fırında ne işim var? Bot yaptık, setimiz tamam. Evet, şimdi gideceğimiz yerler var. Onlara bir gidelim. Şu kuleye gideceğim. Yani bu kule daha yakın. Koşmadan mı gitsem, yok ya. Hızlı gidelim, sizi bekletmeyelim, değerlisiniz. Çık yukarı çık. Üçüncü katta dolu mesela. Ha, yok, üçüncü katı da kesmişim ben. Dördüncü kat var o zaman. O varmış, ben bunu görmedim. Yanlışlıkla boss'u açmayalım da. Onun dışında bir şey istemiyorum. 10 kat değil mi burası?
Gel sen de öl. Büyülü kask verdi. Koruma 1 var. Yukarıdan adam düşüyor. Alt kata düştüm ben de. Bir yerlerde kırık falan var. Olmasa çok iyi olacak. Öl. Sen de geber. Ölen artık. Balkabağı tohumunu ne yapabilirim ki oğlum? Burası dolu. Buraya spam atacağım çünkü bayağı dolu. Baksana yukarıdan örümcek. Iiii. O da zehirliyor yarım kalp kanına kadar. Evet, arkadan bir ses geliyor oyundan. Biz de beleşten burada şey kasıyoruz. Herobrine sesi geldi. Ama arkadaşlar Herobrine gerçek değil. Bunu söyleyeyim. Sesi evet gelebilir ve demir kılıç bulduk, çiğ balık. Ay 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 ay. Aşağı attık, geberdi. Bizim de demir kılıç bayağı azalmış oğlum, hala hasar yiyorum. Aşağı inelim, bu kuleyi tam kesemeyiz. Bu setlerle falan. Bir kalp.
Evet. Yani aşağı falan dökülmüş. Oğlum doğru lan, biz bunu aşağı atmıştık şey. Evet, demir kılıç verdi. Ondan sonra deri falan verdi. Deriyi kullanırız eğer falan yaparız. Şunları bir atalım. Ok verdi. Yay, yani iyi verdi. Şunları atalım, envanter düzenliği. Bunu kullan, bu envanterde kalsın. Şuraya alacaksın ya. Of, hiç sevmiyorum şöyle. Yemekleri al. Ondan sonra şöyle al yalnız. Çiğ balık kalsın. Hatta pişiririz şimdi. Bir tane de kömür. Okey. Bizim kaç okumuz var ona bakmadım yalnız. 22 okumuz var. Bir tane de kullanılmış yay var. Yeni bir yay yaparız. Maden diyeceğim. Madene inecektik. Nereye inelim şimdi? Maden dedik o kadar. Ya burada adam akıllı maden yok. Baksanıza. Olduğum yerde adam akıllı maden yok. Olmayacak da sanırsam. Buluruz. Belki o kadar şey öldürdük. Bir tanesine dönüşelim. Fallen Knight diye bir şey. Bu ne la? Baya inceleştim. Neyse. Maden arayalım. Oo kanka. O ne? Saldırsak öleceğiz bu arada. Öleceğimizi çok iyi bildiğim için uzak duruyorum. 50 canı var onun. Ben normal insana dönüşeceğim. Evet. Evet, normal insana dönüştüm benim karakterime. Burada domuzlar var. Onları bir keseyim. Yemek lazım çünkü. Yemeğimi zaten bu domuzlardan alıyorum. Her birinden 3 tane et çıkıyor. 3 et de çok doyurmuyor ama. Bunlar kaçmıyor da. Bak vurdun ya. Kaçmıyor. Etim nerede? Et nerede? Almadım ben bu arada o eti. Tamam.
Şurada da şey var. Ve orada bir kule daha var. Bu sefer ama kule değişik. Böyle Yunuslu munuslu Yunus toplamış. Neyse şu şeyleri de bir kazıp alıp gideyim etleri. Eve gidince de videoyu kapatırım. Evet aldık. Gidiyorum. Ekmeği ye ya, ekmek ye. Eve gidelim şimdi hemen. Ve videoyu kapatayım ben. Normalde kapatmak istemezdim ama yani maden yok. Maden bulamıyoruz. Artık videonun dışında bir yerde maden arayıp maden bulacağım. Oraya şey koyacağım. İşaret koyacağım. Bitti. Evet. Şunları tamam, şu pişmiş. İki tane daha kömür al. Şunları şuraya, şunları şuraya koy. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. Bir şeyler yapın işte, size güveniyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.